A'raf 46 Kırık Meal. Ve beynehuma aralarında vardır, yani iki fırka arasında vardır. Ne vardır? Hicabun, bir perde. Ve alel a'rafi en üst taraflar üzerinde. İki fırka arasında konan surun zirve noktalarında vardır kimler? Ricalun, bir takım adamlar. Öyle adamlar ki ya'rifune tanırlar. Kimi? Küllen her birini, yani cennet ve cehennem ehlinden olan herkesi ne ile tanırlar? Bisimahum alametleriyle. Beynehuma zarfı mahsuf bir haberi mukaddeme müteallik olup hicabun kelimesi muahhar müptedadır. El-a'rafi kelimesi horoz ve at yelesi anlamına gelen urfu diki ve urful feresi tabirlerinden istiareten toprak vesaireden olan her yüksek yer manasında istimal edilen urf kelimesinin cemisidir. Alel a'rafi car ve mecruru mahsuf bir haber mukaddeme müteallik olup ricalun kelimesi muahhar müptedadır. Ya'rifune cümlesi ricalun cümlesinin sıfatı olmak üzere mahallen mensuptur. Araf üzerinde bulunan o kimseler daha ne yaptılar? Ve nadav nida ettiler. Yani Araf'ta bulunan kişiler seslenecekler. Kime? Ashabel cenneti, cennet ashabına. Ne diye? En selamun, selam. Kim üzerine olucudur? Aleykum, sizin üzerinize. Ne oldukları halde böyle nida ederler? Lem yedhulu, giremedikleri halde. Nereye? Ha oraya, yani cennete. Ve hum, halbuki onlar yadma'un, tama ederler, cennete girmeyi kuvvetlice arzu ve ümit ederler. Nadav cümlesi ya'rifune cümlesine ma'tufen mahallen merfudur. Lem yedhuluha cümlesi nadav kelim fiilinin failinden hal olmak üzere mahallen mensuptur. Ve hum yatma'un cümlesi hakkında iki görüş vardır. Lem yedhulu fiilinin failinden haldir. Buna göre iki türlü mana verilebilir. Girmeye ümitliyken cennete giremediler. Bilakis cennete girmekten ümidi kestikten sonra girmeleri nasip oldu. Henüz cennete giremediler fakat ümitleri devam etmektedir. Cümle-i celile onların cennete girmeye hevesli olduklarını bildirmeye dair müstenefe de kabul edilebilir. Ve beynehuma hicabun ve alel a'rafi ricalun ya'rifune kullem bisimahum ve nadav ashabel cenneti en selamun aleykum lem yedhuluha ve hum yadma'un.
Cennetliklerle cehennemliklerin ikisi arasında büyük bir sur, cennetle cehennem arasında birinin diğerine etkisini önleyecek şekilde büyük bir perde vardır. İmanlı bir takım adamlar da amelleri doğrudan cennete girmelerine yeterli olmadığı için Allah'ın kendileri hakkında vereceği hükmü beklemek üzere Araf üzerinde hapsedilmiştir ki onlar iki fırkadan her birini yüzlerinin beyazlığı ve siyahlığı gibi alametleriyle tanırlar. Böylece onlar cennet ashabına selam olsun size diye seslendiler ama cennete girmeye tama etmekte oldukları halde kendileri oraya giremediler.